Değerli kullanıcılarımız, bu alanda sizlere sistemimizin sunduğu araç ve sistem ayarlarıyla ilgili bir video hazırladım. <clears throat> Öncelikle dilerseniz bu sistemi gece ve gündüz moduna alarak kullanım yapabilirsiniz. Eğer ki gece çalışıyorsanız ve gözleriniz rahatsız oluyorsa gece modunda kullanabilirsiniz. Ana sayfamızda zaten yani göreceğiniz üzere çok basit ve kısa kısa bilgi alanlarımız mevcuttur. Bu tamamen sistemi karışık uygulamalardan ayırmak için yaptığımız bir özelliktir. Şimdi araçlar kısmına gelip size ilk etapta iş takvimi özelliğinden bahsetmek istiyorum. İş takvimi özelliğinde yapmak istediğiniz, örnek veriyorum yarın ben Ahmet Bey ile toplantım var dediğiniz zaman buraya girip bunları yapabilirsiniz. Örneğin ayın 19'u için Ahmet Bey ile toplantı veya 12.30'daki 12.30 toplantısı diyelim. Ahmet Bey ile acil toplantı. İşlemin kategorisini buradan toplantı ve iş görüşmesi olarak ediyorum. Daha sonrasında bu burada otomatik olarak artık kayıt edilmiş haline geliyor ve üzerinde tıkladığım zaman da açıklamalarını ve düzenlemelerini kolay bir şekilde yapabiliyorum. Burası için gerçekten çok verimli tutacağınız alanları buraya yazarak sistemi kullanma imkanına sahipsiniz. Daha sonrasında işletme raporu kısmına gelerek burada şirketinizin durumunu görüntüleyebilirsiniz. Örneğin gelen ödemeler kısmı ve aylık kısımda ben Nisan ayında 214 TL ödeme kazanmışım. Ama yıllık olarak baktığınız zaman tabii ki burada Mayıs, Haziran vesaire bunlar da olduktan sonra 2022 yılında 214 TL kazanım yapmışım. Gider trafiğinde ise kasaya işlediğim tutarlarda ise 55 TL ben bu ay ödeme yapmışım. Gider yıllık olarak baktığım zaman keza aynı şekilde. Kasa durumuna baktığım zaman ise kasada bu zamana kadar sadece gelen tutarları göz altına alırsak 1500 TL vesaire ödemeler gelmiş. Katma değer vergisi ise aylık olarak sizin ne kadar KDV ödediğinizi gösterir. Örneğin Nisan ayında 33 TL yapmışız. Mayıs ayında 2 TL yapmışız. Tabii biz buraya tarihleri farklı girdiğimiz için bu şekilde Mayıs ayı gözüküyor. Normalde şu anda Nisan ayındayız tabii ki. Bu şekilde verileri de kontrol edebilirsiniz. Daha sonrasında döviz kurları Zaman ise en çok kullanılan döviz birimlerinin TL karşılığını buradan da aynı şekilde görebilirsiniz. Eğer ki sistemde anlamadığınız bir nokta varsa veya yaşadığınız bir problem varsa bağlantı programına tıklayarak buradaki bağlantı programını indirip aynı şekilde müşteri temsilcilerimize ileterek uzaktan masaüstü bağlantısı programı sayesinde sizin ihtiyacınız olan yaşadığınız sorunları canlı olarak çözebilirsiniz. Bu şekilde duyuru ve eğitim kısmında ise burada sizler için hazırladığımız sistemin kullanım özelliklerini yazdığımız bir alanımız daha var. Bunu da aynı şekilde kullanabilirsiniz. Eğer ki bir iş ortaklığı paneli kullanmak istiyorsanız, yani benim çevrem geniş, hem ben kazanayım hem onlar bu sistemi kazansın, hep beraber kazanalım istiyorsanız eğer iş ortaklığı kısmını da aktif ederek burada bir gelir elde edebilirsiniz. Nasıl bir gelir elde edebilirsiniz? Örneğin sizin burada bir davetiye kodunuz var. Bunun üzerine tıklayarak müşterilerinizi, arkadaşlarınızı, eşinizi, dostunuzu bu davetiye koduyla sisteme kayıt olduklarında ve bir paket satın aldıkları zaman sizin otomatik olarak müşteri listesi kısmına bu müşterileriniz düşmektedir ve ödedikleri tüm tutarlar hesaplanıp 3 gün sonrasında sizin belirttiğiniz hesap numaranıza gönderilmektedir. Ve burada aynı şekilde yer alan müşteri sayısına göre komisyon oranlarımız da aynı şekilde yer almaktadır. Bu durumlara göre kullanıcının ödeme yaptığı tutara göre hesaplanıp 3 gün sonrasında hesabınıza gönderilmektedir. Hızlı muhasebe ailesi olarak gerçekten sistemin üzerinde çok çalışmalar yapıyoruz ve çok güzel noktalara geliyor. Aklımızda çok daha farklı özellikler var. Aynı şekilde bir personel yönetim alanını daha şu an yapıyoruz. Hem fiziki cihaz olarak, personel geçiş sistemi olarak bir cihaz daha ürettik ve bunun aynı şekilde sisteme entegrasyonunu sağlıyoruz. Ve bu sayede hani dediğim gibi karışık uygulamalara ihtiyaç kalmadan tüm ihtiyaçlarınızı tek bir noktada toplayacak ve karmaşık uygulama kullanmak zorunda kalmadan tüm işlemlerinizi, ön muhasebe işlemlerinizi özellikle kolay bir şekilde yönetebileceksiniz.